Merhaba arkadaşlar, bugün buza banyo yaptırıyorum. Yanımda Sergen arkadaşım var. Kamerayı kullanan Sergen arkadaşım. Bugün müsaitti. Korona olduğundan dolayı işe gidemiyor arkadaşlar. <laughs> Ondan dolayı yanıma bir tane kameraman Sergen.
Bin pound istiyorum.
<laughs> Arkadaşım bile para istiyor, görüyorsunuz.
Buz hiç memnun değilmiş gibi duruyor.
Evet. Yapacak bir şey yok. Oh. Buz gel buraya. Dön. Dön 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 gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Heh, dur böyle. Dur. Çocuk adam ya.
Hoşuna gidiyor bence.
Tabii gitmez olur mu? Ama bugün güzeldi. Banyo yaptıralım dedim arkadaşlar. Sergen de beni kırmadı. Geldi. Videomuzu çekiyor. Çocuk gibi ya.
Köpek bakmanın en zor yanı nedir Muhittin Bey, açıklar mısınız?
Vallahi en zor olayı hasta olduğu zaman insan çok üzülüyor. Bakmanın en zor tarafı o. Başka bir şeyin bakmasının zorluğu yok. Yani ayrı bir en zor olan noktası da eğer ki birden fazla köpeğiniz varsa, bahçede bakıyorsanız gerçekten tuvaletlerini temizlemek bazen sıkıcı oluyor. Bazen, her zaman demiyorum. Gel, <laughs> nereye kaçıyorsun? Gel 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 reis, gel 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 oğlum gel. Buz reis ya.
Çocuk gibi olmadım baksana.
Pamuk gibi oldu ya.
Buzu ilk defa bu kadar çaresiz görüyorum.
Üç defa sabunlayacağım buzu.
E suyu yıkamayacak mısın?
Yok, su hamile diye suyu yıkamayacağız.
Neden?
Ee, havalar soğuyor çünkü akşama doğru. Yavrular olduğu için ısı kaybı olmasın. Herhangi bir rahatsızlık olmasın ya da su hastalanır. Olmaz olmaz bizim başımıza gelir niyetiyle yıkamıyorum. Hmm. Burada bir şey olmuş.
Buzun en belirgin özelliği nedir? <laughs>
Buzun en belirgin özelliği.
Kendini yaralaması.
He?
<laughs> Kendini yaralaması.
Evet, kendini yaralıyor. Güzel, çok güzel. Of.
Aha bak şu an bile başladı.
Gel. Arkama geçiyor. Sudan saklanıyor ya. Buzlu gel oğlum. Kafadan. Fazla su döktürmedi kafadan ya.
Bir döksene bakayım. Aha, aha.
Heh. Tamam. Gel. Gel şöyle. Dur. Tekrar sabunla geçiyorum arkadaşlar. Sonra lifle. Önce sabunu vücudunda yayalım. Aleykümselam.
Aleykümselam. İyiyiz abi, sen nasılsın? Bir açalım mı?
Abi hoş geldin. Video çekiyoruz biz de.
Abi şöyle geçip bir suyu çağırır mısın? Geliyor mu bakalım?
Gelmez, su var burada. <laughs>
Dur bir deneyelim, en sevdiğim.
Gel.
Komşu için, komşusu için geldi bak. Biraz daha getir abi.
Gel.
Ekrana alalım.
Gel. Gel.
Gelmiyor. <laughs>
Buz geliyor. <laughs> Su var ya burada abi.
Dur bir de ben deneyeyim. Kızım. Gel kızım. Hanimiş benim güzel kızım? Hanimiş benim güzel kızım?
Gelmez gelmez.
Gel. Gel. Hanimiş benim güzel kızım? Gel buraya. Gel buraya. Bak sana ne vereceğim. Gel. Gelmiyor. Gelmiyor.
Vallahi sabunlamayı görüyorsunuz, hala bitmedi. Sürekli bir sabunluyoruz Buz beyefendiyi.
Bence buzu şu an bıraksak Arjantin'e kaçar.
Vallahi kaçar.
<laughs>
Bayağı bol bol sabunladım. Şöyle bir çene altı. Yoruyor banyo yaptırmak.
Kulağının içinde yıka.
Yo, orayı peçete ıslatıp böyle temizleteceğim.
Yeğenimin canını acıtma Muhittin.
<laughs> Yok ne can acıtması. O halinden memnun. Onu bugün pamuk gibi yapacağım. Tabii.
Babası annesi böyle sevmemiştir buzu. <laughs> Buz, baba ne yapıyor sana Buz? Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor baban sana? Döveyim mi babanı?
Banyo yaparken çok sinirli oluyor ya başkaslarına karşı.
Sert oluyor, agresif oluyor.
Aynen. <laughs>
Ne yapıyor Buz baban sana?
Şöyle bir güzel de çitileceğiz oğlumu, değil mi?
Keyfe geldi. Şimdi buna bir pirzola falan hediye etmen lazım.
Amcasısın.
Kim amcası?
Sen.
Ben öyle bir şey iddia etmiyorum.
Ya nasıl iddia etmiş?
Pirzola pahalandı, virüs virüs var, boş ver. Yeğenimin sağlığını düşünmek zorundayım. <laughs> Doğum gününde artık. Nasıl kurtuluyorum ama?
En güzel anı da ne biliyor musun? Banyo yaptıktan sonra kurulanırken çok seviniyor.
Dur babacığım dur, sıra sıra.
Yanakların köpük oldu. Noel Baba'ya döndürdün çocuğu.
Tertemiz olacak.
Hmm. Aslan ya.
Daha az.
Oh. Kulaklara da. Oh gel göğsünü yapacağız. Dur babacığım. Bu patin kaldı. Yalama. Şimdi birazcık kurulanalım. Gel. Sudan kaçıyor ya. Dur gel gel, tamam suyu bıraktım gel. Oh. Gel babacığım. O zaten kendini duruluyor ya sirkeliye.
Yine bacağını yaralamış galiba.
Aynen, geçen tuğlaya tırmanırken
Bakayım mı, göstersene bir o tarafı.
şurada.
Aynen.
Evet,
İstersen şöyle yapabiliriz Buz Beyefendi öyle. Heh.
<laughs> Keyfine de düşkün.
O oraya niçin çıkıyorsa belki oraya çıkarsam su gelmez niyetiyle çıkıyor ya. Oh. Buraların hep sabunlu babacığım. Gel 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 bak buraların hep sabunlu.
Son bir defa daha sabunlayacağım. Daha ondan sonra sabunlamayacağım. Dur kafayı da yapalım. Dur oğlum dur. Oo! Mis mis temiz oldun temiz. Gel. Şöyle. Buraların altları. Su yok, gözükmüyor. He? Su gözükmüyor su. Gel. Abi Burak nerede işte mi?
Burak işte ya, gelir biraz sonra.
<laughs> Ne yapıyorsun? Tertemiz oldun be oğlum. Hasan abi size verelim, eve git.
Ya hemen götüreyim ya, hiç hiç şey yapma.
Açma açma. Açma.
Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum.
<laughs> Ya tut onu tut.
<laughs> Kaç oğlum.
Tut tut tut.
Kaç.
Tut tut, manyak mısın?
Gel.
Git oğlum, git.
Tut tut getir. Kirlenecek şimdi.
Kaç oğlum, kaç. Git, git, git.
Gel.
Gel oğlum, gel. Gel.
Gelir mi sen, getir bakayım buraya, gelecek mi hadi.
Aha, gelmiyor. <laughs>
Gel.
Buz! Buraya gel.
Gel. Gel babacığım.
Gelmez.
Gel aslan parçası gel. Babaya gel gel. Hadi. Hadi seni eşek sıpası gel.
Gel.
Ayıcık gel.
Kaçmayı da beceremiyor ki.
Nereye kaçacak?
Nereye kaçacak yani? Bahçeye belli Buzcuğum. Sergen amcan seni kurtarmak istedi ama kurtulamadın yine. Babacığım bir daha sabunluyoruz. Ondan sonra bitiyor olayı. Tamam.
Anlıyor seni, yalıyor Muhittin. Yala yala bu, bu yala.
Babacığım bu son.
Sabunu da yiyecek neredeyse.
Bekliyorsun. Bu son. Hemen ekspres yapıyorum oğlum. Senin için ekspres.
Oh.
Bunun ebesi bile böyle yıkamamıştır. Bak bak kaçıyor.
Gel babacığım gel. Tamam koydum buraya gel. Gel. Son. Son. Duruluyoruz, bitiyor. Bir şey yok buz. Dur. Zaten suya alıştım. Gel. Yok yok yok, kulağına yapmayacağım. Kafana gelmeyecek. Dur.
Alttan da efkarlı müzik çalıyor.
Gel. Dur oğlum dur, buramda var. Oh.
Bitti. Tamam dur. Serbest bırakacağım dur. Bir durulayayım seni şöyle. Hadi git. Çek buzu. Ben de buzun sularını getireyim. Sularını dolduralım. Oh! Banyo da yaptın.
Buz kuru temizleme A Ş. Hint horozu gibi ne çırpınıyorsun? Gel buraya. Buraya gel. Seni kurtarmaya çalışmıştım. Niye? Niye? Niye kaçmadın? He? Niye kaçmadın oğlum? Rahatladın mı? Şşt. Aynı Hint horozu gibi değil mi abi?
Onu da geçti.
Su kızım hadi gel. Sıra sende. Hadi. Hadi gel yıkayacağız seni gel. Buz kaç bak yoksa seni bir daha yıkar. Bak bir daha yıkar seni. Yemek getiriyor. Hadi git ye. Hadi Buz. Koş.
Takıl. Dur dur. Niye sürünüyorsun oraya? Buzun banyosu bitti ya. Bundan sonra eğlencesi var. Değil mi? Sapsik. Oy ne güzel kokuyorsun sen. Oy. Gel gel.
Çağırsana bir geliyorum bakalım. Ne ne ne? Bana bak. Bana bak. Bana bak. Kaç hadi git. Git. Git.
Gel gel. Videoyu bitirelim. Herkese hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Buz. Selam ver. Hepinizi yalıyor arkadaşlar.